Topa Müdahale kanalının Gündem 16. videosundan herkese merhabalar. Bu partta Ankaragücü Fenerbahçe maçını konuşacağız. Fenerbahçe Ankaragücü deplasmanına gitti ve sahadan 2-1 galibiyetle ayrıldı. Fenerbahçe'nin gollerini 42. dakikada Ozan Tufan ve maçın son dakikasında Enner Valencia'dan geldi. Ankaragücü'nün golü ise 3. dakikada eski bir Fenerbahçeli Alper Potuk'tan geldi. Evet, genel olarak nasıl bir maç oldu? Ben maçı izleyemedim. Aynı saatte derbi vardı, Beşiktaş Galatasaray maçı derbisi. Ben onu izledim. Sen de Fenerbahçe Ankaragücü maçını izledin. Maç hakkındaki yorumlar neler acaba?
Şimdi her maç olduğu gibi bu maçta iki bölümden oluşuyor. İlk yarı ve ikinci yarı. İlk yarıda yani Ankaragücü 4 tane, hadi bir tane Pensi'nin ki çok net değildi. 3 tane net gol pozisyonu kaçırdı. Bir tane de gol attı.
Üçü de Alper Potuk'un değil mi? Özetlerde ben öyle gördüm.
İkisi Alper Potuk'un, biri hayır pardon, Paintsil'in ki net pozisyon. Sabanobi ismini söyleyemiyorum. Saba'nın pozisyonu çok net değil ilk dakikadaki. 30. saniye falan. Neyse yani sözün özü Ankaragücü 3-4 yapabilirdi. Alper Potuk hat-trick yapabilirdi. Yani bir golle yırtmaları Fenerbahçe açısından çok da büyük bir şans yani. Onu da söyleyeyim. Ya Alper Potuk biraz daha bitirici olsaydı boş kaleye kafayı vurabilirdi. Tabii bizim beklemediğimiz bir şekilde Ozan Tufan sağ bekte, Gökhan Gönül yedek kulübesinde başladı. Orta saha Mert Hakan, İrfan Can, sağ kanatta Mesut Özil, sol kanatta Pelkas, ileride Valencia ile başladı Fenerbahçe.
Bizim beklediğimiz 11'de Gökhan Gönül oynar diyorduk. Hani Ozan Tufan sağ bekte başlamaz diyorduk.
Aynen Gökhan Gönül,
Bayağı da problem çıkardı yani böyle başlamak aslında, değil mi?
yani Ozan iyi oynuyordu. Ozan iyi oynuyordu ama orta saha boştu. Orta sahada Ozan Tufan'ın eksikliği hissediliyordu. Ve Ankaragücü orta sahayı çok rahat geçiyordu Ozan Tufan'ın yokluğunda. 35. dakikada Emre Belözoğlu baktı böyle gitmeyecek. Çünkü Fenerbahçe kaleye gidemedi. Fenerbahçe bir tane Mert Hakan'ın şutu var galiba yanlış hatırlamıyorsam sol kanattan. Bir tek zayıf bir şut. Başka kaleye hiç gidemedi. Gol beklentisi 0.00. Ve bir oyuna hamle yaptı. Şimdi erken değişiklik yapan teknik direktöre ben hayranım. Bir kere onu söyleyeyim. 60-65'i bekleyenlere de uyuz oluyorum, onu da söyleyeyim. Yani 35. dakikada hatasını gördü, değiştirdi. Yani bir sakatlığı da varmış Gökhan Gönül'ün galiba ama gene de değiştirdi. Ozan'ı ortaya aldı. Gökhan Gönül sağ beke aldı. Öyle olunca bir akınlar kesildi. Ankaragücü çünkü akın akın geliyordu. Yani dalga dalga geliyordu. O dalgaları bir kırdı. Ozan Tufan'ı oraya dalga kıran olarak koydu.
Böyle olunca Fenerbahçe biraz daha top yapmaya, biraz daha işte topu kendine tutmaya başladı. Çünkü Ankaragücü topa sahip olup orta sahada istediği gibi topu gezdiremiyordu Ozan Tufan'ın varlığında. Ondan sonra yine Ozan Tufan çok güzel ceza sahasında giriyor zaten. Mesut Özil'in pasıyla başlayan bir atak. Mesut Özil'den ayrıca bahsedeceğim. Mesut Özil'in pasıyla başlayan bir atak. İrfan Can'ın pasıyla Valencia topla buluştu sağ kanatta. İrfan Can'dan da bahsedeceğim. Valencia'nın ortası. Valencia'dan da <laughs> bahsedeceğim. Ve en son Ozan Tufan'ın çok düzgün gelişine, çok güzel bir vuruşuyla Fenerbahçe 1-1 yakaladı. Sahadan ilk yarısından 1-1 beraberlikle ayrıldı. İkinci yarı ise bambaşka Fenerbahçe. Sürekli gol kaçıran bir Fenerbahçe. Yani İrfan Can ortalıyor, Pelkas kalenin içinde vuramıyor, Valencia vuruyor, kaleci çizginin üzerinden çıkarıyor falan. Abuk subuk işler. Fenerbahçe atamadı uzun süre. Ozan Tufan'a bir Mesut Özil'in bir pası var mesela. 4 kişi oyundan düşürüyor. Ozan atamadı yani. Ve bütün umutların bittiği anda çok enteresan bir topçu olduğunu düşündüm ve son yıllarda Türkiye Ligi'nde izlediğim en ilginç futbolcu Valencia golünü attı ve Fenerbahçe bu hayat öpücüğüyle beraber 2-1 ayrıldı ve 3. olabileceği bir maçtan şampiyonluk iddiasını devam ettirerek çıktı. Maç hakkında genel görüşüm bu yönde.
Sen,
Genel görüşüm değil, genel anlatışım izlemeyenler için bu yönde.
sen <laughs> Evet, sen de zaten maç öncesinde Ankaragücü'nün gerek düşme potasında olması ve gerek Hikmet Karaman'la iyi bir oyun sergilemesi Fenerbahçe'ye sıkıntı çıkaracağını düşündüğümüz bir şeydi. Ama ben bu kadarını beklemiyordum. Fenerbahçe'nin ilk yarıda maçı bitireceğini düşünüyordum. Yani Ankaragücü hani fırsatlar bulur ama son dakika bulur gibi düşünüyordum. Tam tersi oldu. <laughs>
Yani Ankaragücü'nün çok iyi bir A planı vardı. Fenerbahçe'nin sahaya çıkan kadrosu üzerinden çok güzel bir plan yapmışlar. Yani Ozan Tufan'ı orada oynayacağını bence tahmin etmişler. Ben öyle düşünüyorum. Ve buna uygun çok güzel bir oyun yapmışlar. Ancak Hikmet Karaman kendisi de dedi basın toplantısında. Ozan Tufan ortaya geçince bütün planlarımız bozuldu dedi. Yani burada Emre Belözoğlu'nun ciddi bir başarısı var ya. Emre Belözoğlu'yu gerçekten övmek lazım. Yani namağlup gidiyor.
Peki
Ciddi bir oyun yükselişi. Çok zor bir deplasman. 3 puan.
8 maç 8 maç 6 galibiyet 2 beraberlik.
Biraz bal. Biraz da bal var, onu da söyleyeyim.
Ya son yani gerekli şeyleri yaptığında golün gelmesi bence hani <laughs> bal olarak adlandırabilir mi?
Yani 4 tane yemedi ama. Yani 4 tane yiyebilirdi ama ilk yarıda, onu diyorum. Yani Emre Belözoğlu'nda bal olması güzel bir şey zaten.
Evet abi top çeker işte isteyeni.
Ya Fatih Terim'de yok mu bal?
Öyle top çeker abi isteyeni. Benim mentalitem budur. Yani şans açıklanabilir evet de top isteyeni çeker yani.
Onun
Fenerbahçe'nin öne çıkan oyuncuları da kesinlikle yani Valencia maçın adamı. Bir gol bir asist. Mecbur maçın adamı olacak yani 90+6 attığı golle.
küfür yemiş bir Valencia.
<laughs> Yani İrfan Can Kahveci geldiğinden beri en iyi oyununu oynadı demiştik geçen videoda Erzurum maçında. Geldiğinden beri en iyi oyununu oynadı bu maç.
Bence Fenerbahçe'nin en formlu oyuncusu şu an. Valencia ile beraber.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Çünkü ilk golde çok iyi çıkarıyor topu Valencia'ya. İkinci golde zaten asist yapıyor. Pelkas'a bir gollük pası var. Onun dışında oyunun içinde de çok iyiydi. Üçüncü isim ise Mesut Özil. 37 pas, 37 isabetli pas, %100 isabet, geri pas yok neredeyse. İki tane öldürücü pas. Biri %100 gol pozisyona sokan. Tempoya çok büyük katkısı oldu. Yani eski Mesut Özil'den minik bir fragman izledik biz. Ben yaz kampı yedikten sonra çok ciddi katkı sağlayabileceğini düşünüyorum Mesut Özil'in.
Peki şöyle,
O istek var. O isteği gördüm ben.
ben de aynı şekilde düşünüyorum. Fenerbahçe'ye katkı verebileceğini düşünüyorum önümüzdeki sene ve senelerde. Ama sormak istediğim şöyle bir soru var. Mesut Özil'in sahada olması Fenerbahçe'nin oyununa ne gibi bir artı, ne gibi bir eksik katıyor sence? Yani yaratıcılık konusunda evet, Mesut takımı bir seviyeye çıkarıyor. Çok yüksek bir seviyeye çıkarıyor. O oyun kurulumuna çok rahatlatıyor. Hani Fenerbahçe ileri gelip ceza sahasına yakın yerlerde kilit paslar atabilir duruma geçiyor. Kilit paslar alabilir konuma geçiyor. Tüm oyuncular aynı şekilde. Yani Mesut sadece kendisi ve pas attığı oyuncu yükseltmiyor. Tüm takımı yükseltiyor hücumda. Bu yani bence sen de katılırsın bu düşünceye. Ama ne gibi bir eksisi var sence şu an Mesut'un asla düzeltemeyeceği bir eksisi var mı? Fenerbahçe'nin tolere edemeyeceği bir eksisi.
Fizik kondisyon bir.
Onu düzeltecek.
O düzelebilir. Yani klasik bir şey durum var. Defansa katkı, ben defansa katkı olayını şeyim zaten. Yani bek kovalayan kanat mantığını hiçbir zaman anlayamadım. Valencia olsa orada mesela bekini kovalar. Savunmaya katkı sağlar. Ama sen bu kadar top tutamazsın. Mesut Özil olduğu kadar. Yani o konuda bir defosu olduğunu düşünmüyorum. Yani defansif zafiyeti oyuncu olarak var. Ama doğru oyun oynarsan bu defansif zafiyeti oyunu ortadan kaldırabilirsin. Benim düşüncem bu yönde. O yüzden doğru oyun planında, yani şu an Emre Belözoğlu'nun oynattığı oyun planında Mesut Özil'in herhangi bir defosu yok. Yani oynatabilirsin istediğin gibi. Tek problem özgüvensizliği. Özgüven kazanması gerekiyor. Birkaç pozisyonda kaleye bir baktı. Vurmadı. Birkaç pozisyonda uzak yani ne deniyor ona? Cross böyle sağ kanat bek tarafından sol ileriye pas atacaktı.
Diagonal pas.
Yani <laughs> diagonal pas bırakacaktı.
Diagonal pas.
Kanat değiştirecekti yani. Yani baktı, vazgeçti, geri döndü, pas verdi falan. Bir özgüvensizlik var. O düzelecektir zamanla. Onun dışında dediğim gibi doğru oyun oynadığınız zaman Mesut Özil her türlü katkı sağlayacaktır. Her türlü eksiğini de kapatabilirsiniz doğru oyunda.
Yani aslında Emre Hoca şöyle tebrik etmek lazım. Mesut Özil'i kanatta değerlendiriyor, kanat oyuncu rolünde. Kanat oyun kurucusu rolünde. Arkasına da tempolu ve defansif yönü çok kuvvetli olan, alan kapatabilen, aynı zamanda hücuma katkı verebilen bir oyuncu tercih ediyor. O da Ozan Tufan. Bu kağıt üzerinde çok mantıklı bir düşünce ve ben bu düşünceyi çok takdir ediyorum. Gerek Ozan'ın sağ bek oynamışlığı tarihinde, geçmişinde bu olduğunu düşünürsek bana yapılabilecek en mantıklı hamleydi ama Mert Hakan Yandaş'tan beklenilen katkıyı alamadı. O yüzden işler biraz sarpa sardı.
Ya bir de Ozan çok özel bir oyuncu yani. Ozan'a her zaman ihtiyacı var Fenerbahçe'nin.
Evet.
Orta sahada yani. Pelkas çok kötüydü. Attila Szalai kötü bir günündeydi. Onu da söyleyeyim yani. Tisserand müthiş de oynadı. Tisserand müthiş bir futbol oynadı. Geldiğinden beri en iyi futbolunu oynadı. Zaten İrfan Can'a uzun topu atan da o 96 artta çok iyi görüyor. Birkaç kere de sağ kanattan falan bindirdi. Yani topu atıp bindirdi falan.
Hızlı bir oyuncu bayağı.
Enteresan bir adam. Sakarlık yapmadı. Sakar bir oyuncu ama sakarlık yapmadığı zaman göze hoş geliyor. Caner iyi oynadı. Yani çok ekstrası yoktu ama iyi bir futbol oynadı. Yani kötü gözüken Pelkas bir, ikincisi Attila Szalai'ydi. Yani iyiler kötüye, kötüler iyiye dönmeye başladı Fenerbahçe'de. Oyun planı değiştikçe.
<laughs>